Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Dün çektiğim oyunda inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi benimle de oynayabilirsiniz. Roblox oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir kendimi değiştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendim yaptım. Böyle bir şey yaptım. Üstümde de gördüğünüz gibi Türk bayrağı var. Şapkası var yani arkadaşlar. Bugün sizlerle şu gemi batıyor, bu oyunu oynayalım. Arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız sizlerle. Bakalım açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ne ses geliyor lan? Öldüm arkadaşlar. Şaka yaptım, ölmedim. Bir şurada güzel bir deniz kokusu alıyorum. Oo, deniz kokuyor. Of be, deniz kokuyor. Kanki bana troll yapacaktı. Kendisi trole düştü. Kendisi trole düştü. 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 Bazıları trole düştüler. Gülmekten yere düştüm. Tamam, şerefsiz gibi gülmeyeceğim arkadaşlar. Ana gemi batıyor lan. Tersi. Ana gemi batma lan lütfen. Ana sakın gitme. Ana ana sakın. Ana sakın sakın sakın. Konuşamadım, hayır. Hayır, içi doluyor, hayır. Hayır, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır. Hop. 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 Arkadaşlar, az önce öldüğüm gemi batıyor arkadaşlar.
Donal Ege.
Ya sus lan. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar ben az önce öldüm arkadaşlar.
Ben videoyu orada kesmek zorunda kaldım. Arkadaşlar gemi ne battı be. Şunun yıkılışını izlemek isterim. Şu boru düşer. Ben de izlerim. Düş hadi boru. Boru düş. Boru düşmüyor. Orada kıçınız tutuşur lan. Aa gidiyor. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Ha. Gidiyor. Yıkılışıyor. Yoo, gitti. Bana ne? Herkes de izliyormuş lan gidişini. Ben kaçayım yukarı. Sen benden daha hızlı nasıl gidebiliyorsun ya? Allah Allah. Allah. Dün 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 dün. Kaldım lan buradan. Allah'ım bismillah. Aç şuradan çıkalım. Şöyle ana bir meteor. Meteorun içine girdi meteorun. Oh geldim. Sen neyse lan drone. Drone adam. İç içe kaç kişi girdiniz lan, ben gireyim iç içe bari sizle. Evet girdik arkadaşlar. İç içe girmeye açmamıza hoş geldiniz. İç içe girme oyunumuza hoş geldiniz arkadaşlar yine. Herkes yine iç içe arkadaşlar.
Merhaba.
De. Evet arkadaşlar, şu koca şeyin yıkılışını göreceksiniz. Bu birazdan düşecek. Arkadaşlar biz gemide kaldık.
Işık dolanma gel. Dolanına gel.
Arkadaşlar biz niye oradaki küçük teknelere gitmedik? Tamam mı tekne mi neyse biz oraya gitmedik. Ya çekil. Kardeşim ya.
Ekmek.
Şu yıkılsın hadi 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 hadi. Hadi izlemek istiyorum hadi.
Sana ekmek yapıyorum.
Yıkıl lan. Tövbe bismillah.
Oyuna ben de geleceğim. Ben konuşuyorum ama.
Arkadaşlar gemi batıyor, ben burada kaldım. Ben aşağı ineyim mi arkadaşlar? İnsan mı? Arkadaşlar ben aşağı indim arkadaşlar. İndim ben arkadaşlar abi. Arkadaşlar ben şuraya gideyim. Ben tek başıma kalmak istiyorum. Şurada durayım. Arkadaşlar gemi yok. Arkadaşlar çok güzel. Evet. Allah yere düşüyor adamlar var. Yere düşüyor adamlar var. Ne lan?
Ben de oyuna geldim.
Arkadaşlar şuradan atlayayım mı atlamayayım mı?
Atlama kardeş.
Atlam mı atlamam mı?
Kardeş atlama, ölürüm bak.
Ölürüm mü? Abi gel beni atlat buradan. Bak ben atlamak istiyorum.
Videoda mısın?
Evet.
Zıt.
Benim buradan it.
Aa!
<laughs> Kendisi düştü. Allah! Ya reset.
Ege ölüyoruz.
Reset. Reset çektim. <laughs>
Ege reset olduk Ege ya.
Ben gerçekten reset çektim.
Arkadaşlar atlıyoruz. Ege öldü arkadaşlar. Ölük Ege.
Yüzüstü yere düştüm lan.
Yüzüstü yere düştü Ege.
Ne oluyor lan, arkadan batıyor gemi. Lan gemi batmaz değil mi abi? Gemi batmaz değil mi abi? Arkadaşlar başka bir oyuna gireceğiz, görüşürüz.
Bir de soru.
Arkadaşlar kale savaşlarına girdik biz. Bakalım.
Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Ege sarı oldu. Hemen ona kalesine ateş ediyoruz.
Hayır olamaz.
Allah kendi kaleme ateş ediyor. Gitti, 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 gitti.
<laughs> Lan senin kalen nerede? Oha!
Ne?
O nasıl kale lan, bizimkisi bile bebek kadar.
Kimin? Kimin?
Senin. Abi gidiyoruz abi.
Lan gidiyor.
Abi sen de gidiyorsun, biz de gidiyoruz abi.
<laughs> Gidiyor.
Kardeş kardeşe gidelim.
<laughs> Bakalım kiminki daha şey olacak.
Daha çabuk. Aa, ilk çökecek.
Bilgisayarda daha kolaydı ya.
Abi sen çökersen biz de çökeriz biliyorsun, bağlı.
<laughs> Şimdi bilgisayarda
Allah, biri bana vurmaya çalıştı. Hayır, bizim temelden gidiyor.
temelden bizim gitmiyor.
Abi biz sizin temelinize benim.
Ya vurmayın.
Abi siz niye bize vuruyorsunuz? He?
Ya biz vurmuyoruz. Ben vuramıyorum. Hatta tutturamıyorum.
He.
Tutturamıyorum Ege.
Allah gitti.
Lan kafam oha.
Abi gidiyoruz biz, deprem oluyor bizim kalede.
<laughs> Bize de ben gidiyorum.
Abi temel, bir tane temel kalmış.
Ben yere uçuyorum.
Abi senin abileyi batıp diyor, bizim de gitti.
Aa gitti gitti gitti.
Allah durdu bizimkisi. Abi sizinkisi bebek kadar ya. Bebek kadar kaldı sizinkisi abi. Şurada biri var. Şuna bir şuradan. Bak bana vurmaya çalışıyor. Pislik. Pislik.
Allah'ım.
Allah gidiyorum.
Allah'ım sizin yıktım. Yıktım sizi.
Hayır olamaz ya.
Sizin yıktım ya. İlk oraya ne de sarayım.
Hayır. Evet arkadaşlar ben kırmızı oldum.
Ya bu sefer de sarı oldum ben ya. Adam kırmızı oldu ya.
Abi tam da önümdesin abi.
Ya vurma vurma bak. İlk vuruşu ben sana yapacağım lütfen.
Vurarım.
Ya birlikte vursaydık mal.
Abi ben vurdum sana. Üstün çöktü abi yavaştan.
Senin ben. Bekle bekle senin kalene ben bir bomba atmaz.
Hayır olamaz, olamaz.
Atmaz mıyım?
Ya.
Kanka vurdu.
Arkadaşlar olamaz.
Sen ben senin kalene bir tane bomba atmaz mıyım?
Öldüm. Ben bu yukarı gideyim arkadaşlar.
Ben senin kalene bir tane...
Yukarıda görüşürüz.
Ya senin ben. Nerede?
Arkadaşlar çıktım.
Çıktın.
Az önce videoyu açamadım arkadaşlar.
Doğdun mu? Evet mal gibi açamamış.
Ya abi şunu yapıp durma.
Ya kanka kanka vurma bak. Allah'ını seviyorsan. Kanka, kanka Allah'ını seviyorsan.
Allah! Abi yanlışlıkla bizim kalenin...
Videoda mısın?
He.
Kanka kanka.
Kanka kanka. Üste çıkamıyorum be.
Abi bomba koydum.
Kimin kalesine?
Sizin.
Ya koyma Ege, sevmiyorum artık, koyma.
Sevmiyorsan dedim ki. Of, bana denk geliyordu, gelemedim. Şurayı ben temelden çökertiyorum abi.
Ege çökertme bizi.
Hayır, ölüyorum.
Başkalarını çökelt.
Ne?
Başkalarını çökelt.
Hayır.
İyi, ben de seninkini çökertirim.
Bana ne?
Ben seninkini çökertmedim.
Çökertmen oyunun amacı bu.
Ortasına bir patlattım.
Allah! Yukarıda biri birini patlattı. Öldüm.
Oo, sizin kaleyi patlatalım.
Olamaz.
Sizin kaleye geliyor. Bomba.
Evet arkadaşlar. Geldim. Yine çıktım. Evet, bugün kimin kazanacağı belli değil arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Ve kanalımıza abone olmayı
Bir de abone olup like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Ve bye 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 bye. Bye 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 arkadaşlar. Bye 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 bye.
Çok mal bir çıkış oldu.
Bye bye.